Neydeki yerleri Hüseyni tedbirini terk eyle. La, mi, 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 fa. Dikkat edin, fa burada natürel. Fa, sol, mi, re. Re'yi kapalı aldım. Mi, re, do. İkinci re'yi açık aldım. Nefes. Re, mi, do, mi, re, nefes. Do, re, do, si, la, nefes. Başa döndüm. La, mi, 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 nefes. Fa, sol, mi, re, mi, re, do, nefes. Re, mi, do, mi, re, nefes. Do, re, do, si, la, nefes. Sol, la, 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 la. La'nın çarptırması şuradan. Acem aşiran perdesinden olur. Dikkat edin. Bir daha yapayım orayı. Sol, la, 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 sol, fa. Fa natürel. Mi, re, do, si, do, nefes. Do, do, si, do, re, si, la, la, sol, mi, re, re, nefes. La, la, si, do, re, mi, fa, nefes. Buradaki fa diyez. Sol, fa ikinci alttaki dördüncü satırdaki natürele dönüyor. Mi, re, do, si, do, nefes. Do, do, si, do, re, si, la, la, do, si, la, la, nefes. Tamam.